Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yedi Kasım Pazar Adana at yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir İzmir analizlerine bakalım. İzmir'de birinci altılı ayağını yakaladık arkadaşlar. Ben birinci altılı ayağının üzerine tahmin bilmiştim. Şöyle birinci koşuyla başlayalım. İlk ayakta iki numara Taykun geldi. Sizlere önerdik. on iki numara Bükentay geldi. Önerdik arkadaşlar. Üçüncü koşuda Oğlum Çelik Banko dedik. dört numara Goşark geldi. Size önerdik. on bir numara Barutan geldi. Önerdik. Son ayakta ise sekiz numara Can Oğulcan geldi. Önerdik. Altılı ayağını iki yüz altmış T L gibi bir ikramiye verdi herhalde. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde dokuz koşulu bir program vardır. Saat on iki buçukta birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat ikide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Ben çalışmamı ikinci altılı ganyan üzerine yaptım arkadaşlar. Şöyle dördüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat ikide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on beş dişi üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar burada altı numara İlhan Sultan bende bankodur. altı numara İlhan Sultan bankodur. Bir banka adayımız daha var arkadaşlar. Beğenmeyen arkadaşlarımız için önceliği beş numara hepsi Lyon. Bu da beş numara koşunda da size önerdim. Takipte bir at. Daha sonra sekiz numara Online Sonata, on iki numara Steel Winner, yedi numara Racing Girl, on numara Temperance, dört numara Dojda Girl ve üç numara Angelo Flaki arkadaşlar. Arkadaşlar kurgumuzda altı numara İlhan Sultan bankodur. Banka adayımız da çok arkadaşlar.
Beğenmeyen arkadaşlarımız için bir iki tane banko adayımız daha var. Burayı yıkmak isterseniz ilk ayakta güvenmeyen arkadaşlar için ben rakipler de size söyledim. Saat iki buçukta beşinci koşu ikinci altılı ayağın ikinci ayağıdır. Şartı dört. Dörtten yukarı Araplar bin üç yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara taşıyıcı. Daha sonra on bir numara Alya'yla, iki numara Tek Kurşun, bir numara Boztepe Bey'i, yedi numara Güven Ağa, beş numara Feyyat Baba. Orta ölçekli kupalar için bu altı at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki at önereceğim. altı numara Güldüren Kız ve on dört numara Dikil Bey. Saat üçte altıncı koşu ikinci altılı ayağın üçüncü ayağıdır. Şartlı üç dişi üç yaş Araplar bin üç yüz metre çiğ. Burada üç numara Algraziye altı altı bankodur. üç numara Algraziye altı altı bankodur. Rakip önceliğimiz iki numara Sivere Küllü ve sekiz numara Nurşah. Pardon, Narlıdere arkadaşlar. Özür dilerim. sekiz numara Narlıdere. üç numara altı altı bankodur. Rakip iki sekiz. Saat üç buçukta yedinci koşu. Handikap on altı. üç yaşlı İngilizler iki metre kum. İkinci altılı ayağın dördüncü ayağıdır. Arkadaşlar burada altı numara King Arben altı altı bankodur. Orta ölçekli kupalar için misli oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Takip bir at. Rakip önceliği yedi numara Resmen. Daha sonra bir numara John Wick. iki numara Eleanor Rigby. üç numara Kings Impet. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Akınzade, on numara Zıda ve on bir numara Çeçen kızını değerlendirebilir. Saat dörtte sekizinci koşu ikinci altılı ayağın beşinci ayağıdır. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Bu da beş numara Kiremitane Banko'dur. beş numara Kiremitane Banko'dur arkadaşlar. Arkadaşlar son ayakta da bir banko adayımız var. Kiremitaneye güvenmeyen arkadaşlarımız yedi numara Lazlı Sol, dokuz numara Svarti Göl ve bir numara Betül Varıyor.
Saat dört buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılı ganyan son ayağıdır. Handikap on dört, üç yaş Araplar bin beş yüz metre kum. Burada iki numara sarı sıcak alternatif bankodur arkadaşlar. iki numara sarı sıcak alternatif bankodur. Rakip önceliğimiz on beş numara Tarım var. Arkadaşlar bu at doğuda geliyor. Daha sonra dört numara Oğlum Giray. beş numara Yaban Arısı. altı numara Aktaş'ın Gülü. dokuz numara Akbaş Rüzgarı. sekiz numara Yücer ve bir numara Kumantay. iki numara alternatif bankodur. Rakip on beş, dört, beş, altı, dokuz, sekiz. Burada beş numara Kiremitane bankoduk arkadaşlar. altı numara alternatif bankodur King Arber. Rakip yedi, bir, iki, üç, sekiz, on, on bir. üç numara Alraziye alternatif bankodur. Misli oynayan orta ölçülük falan için yeterlidir. Rakip iki, sekiz. Buraya çok at önerdik. Orta ölçülük falan için üç, on bir, iki, bir, yedi, beş. Büyük oynayan arkadaşlarımız on dört ile altıyı dahil etsinler dedik. altı numara İlas tutan bankoduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı olur. Umut ederim size bir faydam olur arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atların üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.